Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Bilal. Bugün Hamza ile olan Minecraft Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda bildiğiniz üzere Hamza var. Hoş geldin Hamza. Bugün bu bölümümüzde ev yapmaya çalışacağız. Aşağıda abone olup like atmayı unutmayın. O zaman hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi alanı bir düzlemeye çalışacağız. O zaman başlayalım. Evet arkadaşlar, uzun bir süreden sonra evimi bu şekilde yapıyorum. Yani şu anlık böyle, tabi devam ettireceğiz. Arkadaşlar, evlerin şu anlık hali böyle. Hamza böyle 8'e 8'lik bir ev yapıyor. Böyle uzun tahtalardan böyle. Orada merdiveni var, dönmeli. Hemen çıkalım. Kolay gelsin Hamza Bey.
Eyvallah. Arkadaşlar bu arada abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, Hamza'yı duydunuz. Şu da benim evim. Şimdi hemen aşağı inelim. Güzel. Benim evimde 17'ye 17'lik. Dışı bu şekilde. Hamza'nın burada farmı var. İçi de böyle. Simetrik olmadı biraz. Şuradan ışığı böyle yaptım. Buraya da akvaryum yapacağım birazdan. Sonra ilerleyen bölümlerde isterseniz eğer daha ben de yükseltebilirim Hamza gibi. Şimdi akvaryumu yapalım hadi. Kum koydum ilk önce buraya. Şimdi şurayı da kapatalım. Ya da dursun. 1 2. Güzel. Böyle böyle ben bir su yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, uzun bir süre sonra akvaryumu sonunda bu şekilde tamamlayabildim. Şurayı kapatmayı unuttuğum için orası öyle değişik oldu. Şimdi hemen kova alıp balık koyacağız içine. Şöyle 3 tane. Bu arada bir sürü kova yaptım. Baya bir demir bulduk madende. Onlara da kova yaptım resmen. Kapıdan çıkarsak güzel. Şimdi bir dakika, hiç balık alamadım.
Abi benim şey çok azalmış ya. Tahta. Yani tahta değil de yani Ladin tahtam bayağı var zaten de şey azalmış. Meşe falan.
Bende var mıydı ki sandıkta? Öl. İleride yine balıklar var. Ana balık ölüyor. Ölmüyormuş. Tamam. Hem bir tane daha balık alalım. Alamadık. Ve aldık. Güzel. Akvaryumun içine giremeyeceğim için yukarıdan koyacağım. Yukarıda böyle bir yer yaptım. Ama içine atamıyorum. Dur şurayı da kır. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. Tamam, şu anda 6 tane balığımız var. Burada da böyle bir yer yaptım. Şelale var burada. Balıklar da var. Böyle. Evet arkadaşlar, şu anda batık gemi buldum. Ben öleceğim. Bir Allah, sıkıştım. Hayır. Hayır. Ölemem.
Bilal ölme.
Ölmeyeceğim. Oh, tamam, çıktım. Şimdi bu geminin içine bakacağız. İnşallah sandık vardır. Varsa da güzel bir şey vardır. O. Kağıt, kitap, kağıt. Gömülü hazine haritası güzel. Bunları alayım. Bu arada yine öleceğiz. Çık abi, çık çık çık. Oh. Siz de bu sırada abone olup like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar. Neredeyse 2 saattir oynuyoruz ve daha çok bir şey çıkmadı.
O çürük et. O deri bot. Bana ben öleceğim.
Oğlum. Deribot güzel mi şimdi?
Ama büyülü.
Ne fark eder?
Ölüyorum. Evet arkadaşlar, hazineyi buldum herhalde. Burayı gösteriyor. Şimdi aşağı atladım. Şurayı bir kaz. Aa, burada burada burada. Buldum. TNT, zümrüt, zümrüt, demir, demir, pişmiş somon, demir, denizin kalbi, demir, pişmiş somon. Deri ceketi de alayım. Bence kötü ama çıkan şeyler.
Yani emeğine değmez.
Aynen. Bu arada şurada bir şey var. İleride bir bakayım ona da. Orada bir korsan gemisi daha mı var? Yoksa az önce baktım mı? Evet arkadaşlar, burada yine bir şey daha buldum. Hamza evinin alt katını yapıyor. Ha?
Evet arkadaşlar.
Yani o kadar fazla odun kastım ki bitti. O kadar odunu bir ev için bitirdim ama ladin bitmedi. O ladin tahtaları bitirmek için herhalde 100 kişi lazım.
<laughs> Bakalım hazine var mı burada? Ve var. Güzel, bismillah. Kaybolma lanetli olta, buğday, buğday, zümrüt, çürük et. Abi hiçbir şey yok ki buralarda.
Arkadaşlar bu arada size evi göstereceğim. Çok güzel bir şekilde olduğunu kesinlikle kabul edeceksiniz. Bir de şey olacak. Bayağı bir düzenledim ben evi. Değiştirdim, şey yaptım. Merdivenlerinden çıkılmayan halinden çıkılan haline getirdim. Yani evim eskisinden 10 kat daha güzel.
<laughs>
Ve alt katı zaten mükemmel.
Tüccar dışında hepimiz öleceğiz.
Tüccar nerede lan?
<laughs> Ben tüccar değilim.
Tüccar <laughs> ya abi.
<laughs> Yürü git. Dur şu balığı koyacağım. Lan! Aa, Enderman.
Bana ne indirme? Abi 1 lira var mı abi?
Yürü git Enderman.
<laughs>
Enderman'e kayış takacaktım. <laughs> Lan bana bakıyor Enderman. Enderman'e kayış takacağım, dur. Lan vurdun mu?
İndirmen abi. Kaçta indirmen abi? Kanka nereye kaçıyorsun?
Kanka yürü git. Adamı sinir etme.
Bir buçuk kalp.
Benim de. <laughs> Bak gir. Bekle lan. Sen döveceğim. <laughs> Ha, ölmüş. Zot diri zot zot.
Abi bana vurma abi.
<laughs> Wow. Gel buraya.
Lan daha yeni bug oldu lan.
Hadi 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 öl.
Bunu ıskalamamalıyım.
<laughs>
Ah be, ıskaladım.
Sen internetçi. Ölsene artık, ne kadar canın kaldı.
Aa,
Gel. <laughs>
kaç kalp. İlk ben seni katlettim.
Heh, yatağım. Bak çocuk, yürü git lan.
<laughs>
Lan bir git bir git. Bak ki... Oğlum. Ya ne güzel uyuyordum. Uyuyan insana yapılmaz. Lan ben niye aşağı inemiyorum?
Lan kaçma.
<laughs> Aa, zombiler. Tamam öldü. Ha, iskelet zombiyle kapışıyor. Yürü git lan. Bunu koy.
Tamam, kavgayı sona erdiriyorum. Teslim. Beyaz bayrak.
<laughs> Gel buraya gel. Hehehe. Artık benim kedim. At istiyordum, kedi bulduk geldim.
<laughs>
Bunun adını at koyacağım. Kedinin.
Kedinin ismini at koyan ilk insan.
Aynen. De. Lan hayır. Hayır kaçma. Hayır kaçma. Tamam artık bir tane kedim var. Sana da at getireyim mi?
Olur. Kaç kaç kaç.
<laughs> Gel.
<laughs> Abi 1 liram var mı?
Gel gel, 1 lira vereceğim. Sen beni suya atacağını mı zannettin ha? Heh adam ol.
Oğlum seni ben bu sefer çok fena öldüreceğim.
He, aynen. Rüyanda mı? Ölmeyeceğim mi?
Creeper var, Creeper var.
Tamam sana gidiyor. <laughs> Ben dokunmayacağım. <laughs> Piu. Kolaydı. Gel buraya. Tamam öldük ya. Başın kırıldı.
Kaç kalp?
Yarım.
Bay bay.
Kaç kalp?
2. <laughs> Arkadaşlar şimdi portalı açacağız. Artık bir ende gideceğiz. Eğer Dragon'a ölürsek video bitecek. Hadi bismillah dedik.
Arada Bilal bitiremezse.
<laughs> Tamam.
Ben ölürsem bir şey yok. Yani Bilal ölürse bir şey yok. Ben ölürsem video bitiyor. Lan oğlum. Oha, oyun bir şey oldu. Tamam, geri geldi.
Bende de var.
Bayağı hasar yedim. Oo, ölüyordum.
Ne uzun kuleymiş arkadaş.
Bilal, ölüyordum.
<laughs>
Ne düşünüyorsun bununla ilgili?
Şaşırmazdım. Ya öldüm ya.